Arkadaşlar merhabalar, ben Taha Özkan. Lafın Özü programında bir kez daha sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar malum pandemi, sokağa çıkma yasağı var. Şu telin öbür tarafına geçemiyorum. Polisler ceza yazıyor. Ne yapıyoruz? Biz de bahçemizdeyiz. İstanbul'a yaz geldi. İstanbul'da bugün hava güneşli. Uzun bir zamandan beri özlediğimiz güneş ilk defa İstanbul'a yüzünü gösterdi. Ee, biz dedik yine bir bahçemizde çekelim. Yine yeşillerin içinde çekelim. Yani sanki benim için böyle bir daha güzel oluyor gibi geliyor. Ee, arkadaşlar konu ne? Bu haftaki konumuz ne? Bu haftaki konumuz şu iki bin yirmi ve iki bin yirmi biri kasıp kavuran pandemiden daha tehlikeli bir konu. Daha zararlı bir konu. Daha fazla etkilendiğimiz bir konu. Belki birçoğumuz kovid on dokuz denen o illete yakalanmadık ama e, ucuz işçilik denen illetin hepimiz pençesindeyiz. Bugünkü konumuz ucuz işçilik. Özel sektörde çalışan işçilerin aldığı hayat standardının, yaşam standardının ve açlık sınırının altında aldığı maaşları inceleyeceğiz. Arkadaşlar dünyada başka ülkeler de var ucuz işçilikte çalıştıran. Yani ucuz işçilik dediğim mi aklımıza ilk gelen Çin'dir. Daha önce ki başka videolarımda da paylaştım. Bunu Bulgaristan denedi, Polonya denedi. Ne bileyim Bangladeş bugün yerlerde sürünüyor. Hindistan'ın önemli bir kısmı ucuz işçilikten yerlerde sürünüyor. Ee, başka kimler aklımıza gelebilir? Ee, Pakistan bir dönem bunu denedi. Ee, fakat ucuz işçilik yoksulluktan başka bu ülkelere hiçbir şey getirmediğini gördüler. Ee, peki bunu başaran bir ülke var mı? Var. Çin başardı. Şimdi öncelikle bakalım. Çin'e gelmeden önce Türkiye'de durum nedir? Türkiye'de durum nedir? Rakamlara ve istatistiklere bakıldığında Türkiye'de her iki kişiden birisi asgari ücret ve asgari ücretin altında çalışıyor. Dikkat edilmesi gereken konu, asgari ücretin altında Türkiye'de bir milyon yedi yüz bin civarında çalışan işçinin olduğu söyleniyor. Bunu ben değil, rakamlar söylüyor. Türkiye'de asgari ücretle çalışan işçilerin oranı yüzde kırk üç nokta sekiz. Yani her iki işçiden bir tanesi neredeyse asgari ücretle çalışıyor. Peki Avrupa Birliği'nde durum nedir? Hep Avrupa'ya örnek veririz ya, bak Avrupa'ya bakın. Avrupa'ya bakın, onlar ne durumda? Avrupa'ya bakıldığında buradaki istatistiklerde en e, yüksek çalışan oran yüzde on dokuz nokta bir ile Slovenya. Slovenya'da neredeyse her on kişiden birisi, on kişiden bir kişi asgari ücretle çalışıyor. Bu oran Polonya'da yüzde on bir.
Ondan sonra düzeltiyorum, düzeltiyorum. Polonya'da yüzde on yedi, İspanya'da yüzde bir, Belçika'da sıfır nokta dört, yani her dört yüz kişiden bir kişisi asgari ücretle çalışıyor. Bizde iki kişiden bir kişisi asgari ücretle çalışıyor. Bu son dönemde Türkiye'de hızla artan bir oranla devam ediyor. Hepinizin malumu. Bugün sosyal medyadan gördük, e, gazetelerden, haberlerden okuduk. Türkiye İstanbul Ticaret Odası Mesken Edindirme Rehberi diye dış yatırımcılara bir broşür, bir tanıtım rehberi hazırlıyor. Ve orada en önemli bizi ilgilendiren konu ne? Türkiye ucuz işçi cenneti olarak tanıtılıyor. Yani demek ki bundan sonraki iktidarın politikası ucuz işçilikten yana. Ucuz işçilik, kapitalist ülkelerin, sermayeye dayalı ülkelerin başka ülkelere gidip fabrika, işletme ve iş yeri kurarken aradığı en önemli kriterlerden üç veya dört tanesinden bir tanesidir. Ucuz işçilik olan ülkelere sermaye hızla akar. Onlar yabancı sermayeyi çeker. Fakat sadece ucuz işçilikle e, bir ülke kalkınıyor mu? Şimdi bunu Çin'le Türkiye'yi karşılaştırarak incelemek istiyorum. Çin ucuz işçiliği bir devlet politikası haline getirdi. Çin, Çin e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında dış ticaret hacmi yüz elli milyar dolarken iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında on dört trilyon liraya dolara yükseltti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Çin sanayileşme, sanayileşme hareketine başlarken dünya ticaretindeki payı yüzde bir iken bugün dünya ticaretinde en üst sırada. Bize kıyaslayalım. Çin'in bu rakamlardan yanına yaklaşamayız. Dünya ticaretinde bahsi edilemez bir yerlerdeyiz. Altlardayız. Çin bölgesel ve küresel ekonomilerle uyum içinde çalıştı. Bu çok önemlidir. Altı kırmızı çizgiyle çizilmesi gereken madde budur. Peki biz bölgemizde ve küresel alanda uyumlu muyuz? Komşularımız hiçbiriyle geçinemiyoruz. Komşularımız bizi boykot etmiş durumda. Arap alemi bizi boykot etmiş durumda.
Çin hükümeti bunu bir politika olarak algıladı ve halkını yoksulluktan kurtaracak bir politika olarak gördü. Biz bunu devlet politikası olarak görüyoruz ama halkımız her geçen gün fakirleşiyor. Çünkü Çin üretip satarken biz ne üretebiliyoruz ne de satabiliyoruz. Aramızdaki en önemli fark budur. Çin üretime dayalı ekonomisiyle üretti ve sattı. Biz ucuz işçiliğe dayalı bir ekonomi modeline girdik. Üretemedik ve satamadık. Onlar da yoksulluk yukarılara doğru, e, zenginleşmeye doğru giderken bizde yoksulluk her geçen gün aşağılara doğru gitmeye başladı. Dünya sefalet e, oranında Güney Afrika ile neredeyse kafa kafaya gelmiş durumdayız. Hatta Güney Afrika bir, biz ikinci sıradayız. Dünya sefalet endeksinde Güney Afrika'dan dahi gerilerdeyiz. Yani fakirleşiyor ve sefilleşiyoruz. Bu gelecek nesillere doğru artarak gidecek. Çünkü sermaye sahipleri kar etmekten başka hedefleri olmayan kişiler. Kar edelim, kar edelim, kar edelim, kar edelim. Sürekli kar edelim. Sen kar ederken işçinin sosyal, kültürel, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşama hakkını elinden al- almış oluyorsunuz. Ucuz işçilik eğitim hakkımı elimden almaktır. Ucuz işçilik sağlık hakkımı elimden almaktır. Tatil hakkımı elimden almaktır. Benim tüm bütün haklarımı elimden almaktır. Bahsi geçen ülkeler Çin, Bulgaristan, Slovenya, Estonya, Polonya yoksulluğu unutup yukarılara doğru giderken biz bütün insan onuruna yakışır haklarımızdan feragat etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü üretemiyoruz, çünkü satamıyoruz. Satamadığımız için ucuz işçilik bir kurtuluş olarak gözüküyor sermaye sahiplerine. Bu kabul edilir bir gerçek değildir. Türkiye'de ucuz işçiliğin sebepleri nelerdir? Peki Türkiye'de niye fakirleşiyoruz? Neden ucuz işçilik yapmak zorunda kalıyoruz? Bunu biraz açalım. Bunların en önemli sebeplerinden bir tanesi Avrupalıların, Çin'in ve Türkiye'nin uygulamış olduğu göçmen ve mülteci sorunu. Bizim ülkemizde yaklaşık beş milyon Suriyelinin olduğu söyleniyor. bir buçuk milyon da Pakistan'da, Afganistan'da, Türkiye Cumhuriyetlerinden gelenlerin olduğunu söylersek altı buçuk milyon göçmen Türkiye'de yaşıyor.
Bu insanlar ne yer ne içer? Sadece devlet yardımı mı alıyorlar? Sadece aldığı devlet yardımıyla mı geçiniyorlar? Hayır. Şunu da belirteyim. Ben teknik servis olarak görev yaptım. Yıllarca Türkiye'nin il il, ilçe ilçe fabrikalara girdim çıktım. O yapıyı çok iyi bilirim. O dokuyu çok iyi bilirim. Ve yine bir canlı örnek vereyim. En son gittiğim Konya'da Kunduracılar Sitesi diye bir siteye gittim. Arkadaşlar girdiğiniz her kapının içinde Suriyeliler çalışıyor. Öğle yemeğine çıktım. Restoranda, lokantada Suriyeliler çalışıyor. Afganlılar çalışıyor. Pakistanlılar çalışıyor. Ne ücret aldıklarını sordum. Ben o zaman güzel paraydı o dönemde iki bin lira maaş alırken ortalama aldıkları ücret üç yüz yetmiş beş lirayla dört yüz lira arasındaydı. Ve sigorta primi de yatmıyor bunların. E, işveren için büyük bir kazanç olurken devlet için çok büyük zarar. Benim için büyük zarar çünkü ucuza çalışıyorum. Benim bu cebime devlet elini sokmuş, bu cebime işveren elini sokmuş, sürekli benden çekiyor. Arada zararı gören benim. Çünkü devlet vergisini alıyor, işveren ucuz çalıştırıyor, ikisi de mutlu, arada ezilen işçi. Buna razı gelmeyeceğiz. Gelmiyorum. Gelmediğim için de programı çekiyorum. Bunun yanında ikinci Türkiye'de iki, e, ucuz işçiliğin sebeplerinden iki numarası arkadaşlar örgütlenemiyoruz. Örgütlenemiyoruz. Bir araya işçiler gelip ya kardeşim ne oluyor demiyoruz. Herkes kaderine razı bir şekilde bekliyor. Acaba bana ne olacak? Ben de fabrikada hala çalışıyorum. Hala çalışıyorum. Ve hiçbir arkadaşım geçmiş fabrikalarda çalıştıklarım da dahil bunu sorgulamıyor. Bir suskunluk içerisindeyiz. Üç, sendikalaşamıyoruz. Sendika bilinci hala oluşmadı. Sendika deyince arkadaşlar diyor ki ya benden ne bir yevmiye kesecekmiş. Arkadaşlar size on yevmiye verecek. Ya bunu lütfen, lütfen artık bunları aşalım. Dört, sendikalaşmanın önündeki engeller. Sendikalaşan işçi çok kolay işten çıkarılıyor. Hakkını arayamıyor. Devlet bu yasaları çıkarmıyor. Bizim sendikalaşmamız lazım. İşçilerin sendikalaşması lazım.
Beş, arkadaşlar devletin çıkardığı işçi aleyhindeki yasalar. En belirgin olanı nedir? yirmi yaş altı, yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü belirli iş sözleşmesiyle çalış, e, çalışma yasası çıkarmaya kalkıldı. Bu neydi? İşverene yirmi beş yaşına kadar ve elli yaşından sonraki kesimin yük olmaması istendi. Bu kabul edilir bir şey değildi. Zaten kabul etmedik. Sosyal medyada yapılan baskılarla bu yasa geri çekildi. Demek ki bir şeyler oluyormuş. Can dostlar, sevgili dostlar, örgütlenmemiz gerekiyor. Biz örgütsüzüz. Biz tek başımıza dahi mücadele etmezken patronlar örgütlü, patronlar örgütlü, patronlar örgütlü. TÜSİAD, MÜSİAD, TOBB, ticaret odaları, sanayi odaları patron kulüpleridir. Patronlar örgütlü. Ya sen? Sen örgütlü müsün? Hiç örgütlenmeyi düşündün mü? Örgütlenip de hakkını toplu halde istemeyi hiç düşündün mü? Hayır, düşünmedik. Yıldan yıla açtık elimize. Patron avucumuza ne koyar? Yüzde kaç zam verir? Enflasyon üzerine gelir mi? Yıl, ay, yıl boyu bunu düşündük. Ve patronların, sermayenin kolay lokması olduk. Kolay yutulduk. Ve yutulmaya da devam ediyoruz. Bunun için yapılması gereken şey arkadaşlar örgüt, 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 örgütlenmek. Örgütlenmekten başka çaremiz yok. Sadece işçiler değil. Ben emeklilikte yaşa takılanlar için de program yapıyorum. Emeklilikte yaşa takılanların da örgütlenmesi gerekiyor. Daha fazla örgütlenmemiz gerekiyor. Daha fazla sesimizi çıkarmamız gerekiyor. Yoksa geleceğimiz ipotek altında. Çocuklarımızın geleceği karanlık. Lütfen daha duyarlı olalım. Bu konuya biraz daha ilgi gösterelim. Evet arkadaşlar, bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.